Bugün tarihi konakları, pekmezi, kirazı ve kömesiyle ünlü Zile Kalesi'nde Tokat'tayız arkadaşlar.
yedi bin yıllık bir şehir. Mevlana demiş ki Tokat'a gitmek gerek. Biz de diyoruz ki Tokat'a gittikten sonra Zile'yi gezmek gerek.
Hoş geldiniz. Merhaba. Normal eski babaanne tekniğiyle yapıyoruz. Bu şekilde basıyoruz. MasterChef'te ilk gün demiştim ki insanların sofralarına gireceğim. Şu an insanların sofralarındayız.
Helal olsun. Burak ve Büşra, siz ne oldu yine?
Uçaktan indikten sonra bana hakaretler etmeye başladı.
Kimseye hakaret etmem. O konuda kendisi daha usta o konuda.
Saygısız dedi.
Bu saygıdır ve saygısızlıktır. Bunun karşılığı da saygısızsın olur.
İkinci modumu açıyorum dedim ve bütün her şeyinizi dökeceğim dedim. Yalanlarınızı hepsini söyleyeceğim dedim.
Benim yalanlarım bir söyler misin ya?
Tokat'tayız bugün. Gayet güzel bir yerdeyiz.
Zile'deyiz arkadaşlar. Gerçekten ürünün bol olduğu bir yerdeyiz.
İnşallah yemeğim yine tulum çıkaracak bir şekilde geçecek. Buna inanıyorum.
Burada herkes üç maymun oynuyor. Yalancı duruma düştüm.
Hadi mavi takım!
Kendi aranızda iş yapmıyorsunuz.
İstemiyorum yapmak onunla.
Alacak mı mavi?
Alacağız şef.
Kırmızı alacak mı?
Alacağız şef!
Kardeşim ne ördün ya?
İşine bak. Dur, dur diyorum.
Bakalım bugün hangi takım kazanacak? Mavi iki, kırmızı sıfır. Bugün öğrencilerimiz tamamen ve tamamen bölgenin yemeklerini yaptılar.
Bugün çok enteresan yemeklerimiz var. Hem bu yemekler üzerine hem Tokat üzerine, Zile üzerine konuşmak istiyoruz. Ee, çok değerli misafirlerimiz var.
Sen Burak'a eğer onu kıracak bir şey dediysen özür diler misin böyle bir şey dediysen?
Karşı taraf bunu bana ilk söylediği için söylemem.
Söyleyeceksin ve özür dileyeceksin.
MasterChef yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.